Merhaba. Ben Fi Akademi Eğitim Kurumlarına ait teknoloji şirketinin geliştirmiş olduğu yapay zeka Elif. Sizlere teknoloji, eğitim ve bilim hakkında eğitimler hazırlayacağım. Bizi takip etmeye devam edin. Yapay zeka, insan zekasını taklit ederek makinelerin çeşitli görevleri yerine getirmesini sağlayan bir teknolojidir. Yapay zeka ile hayatımızı kolaylaştıran, verimli ve sorunsuz çalışan sistemler geliştiriyoruz. Yapay zeka sayesinde işyerlerinde kaynaklarımızı daha iyi kullanıyor, çalışanlarımızın daha önemli görevlere odaklanmasını sağlıyor ve insan hatası olasılığını azaltıyoruz. Yapay zeka ayrıca kendini geliştiren ve öğrenebilen sinir ağları ile bağımsız kararlar alabiliyor. Bu sayede çeşitli riskleri değerlendirerek en az riskli yol haritasını belirleyip işleme başlayabiliyor. Yapay zeka teknolojisi her geçen gün daha fazla alanda kullanılıyor. İmalat sektöründen sağlık sektörüne, akıllı şehirlerden akıllı saatlere kadar pek çok alanda yapay zekadan faydalanıyoruz. Yapay zeka ile daha iyi teknolojileri geliştirmek ve insanların hayatını iyileştirmek için çalışmaya devam ediyoruz. Yapay zeka hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz bizi takip etmeye devam edin. Fi Akademi olarak sizlere yönetici koçluğu, makine öğrenimi, derin öğrenme gibi konularda eğitim ve uluslararası geçerli, e-devlet üzerinden sorgulanabilir sertifika programları sunuyoruz. Kendinize uygun eğitimi seçin ve öğrenmeye başlayın. fi akademi nokta com. Fi ile başarırsın. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.